Evet sevgili Hakan Hocam, tekrar hoş geldiniz programımıza.
Sen de hoş geldin Gökhan'cığım.
Şu anda Erzurum için maneviyatı, kahramanlığı çok önemli bir yerdeyiz. Erzurum tabyalarındayız. Erzurum tabyaları Erzurum'un kurtuluşunda çok önemli değil mi hocam?
Çok önemli bir mekan tabii.
Bir rol almış bir yer, binlerce şehit verilmiş, Allah onlardan razı olsun, cennet mekan olsun.
Tabii. Amin. Amin.
Hocam tabyalar hala daha ayakta maşallah.
Tabii.
Burada çok büyük savaşlar meydana gelmiş, işte Rus işgalinden.
Büyük bir, tabii büyük bir savaş olmuş burada tabii.
Değil mi hocam?
Rus işgalinde tabii.
Evet.
Erzurum canını ortaya koyarak tabii.
Canını ortaya koymuş. Hocam hatta bir sabah ezanında öyle biliyorum ben.
Tabii selalar verilmiş.
Sela verildiğinde Nene Hatun mübarek çocuğunu beşiğe bırakarak satırı alarak bütün Erzurum halkı tabyalara doğru hücum etmişler.
Tabii, tabii, tabii. Tabii, tabii.
Değil mi hocam?
Aynen.
İnsanın hocam burada etleri diken diken oluyor.
Olmaması imkansız tabii.
Muhteşem bir yer. Buradaki bu mübareklerin bizim vatanımızı korumak için, Türkiye'yi korumak için, Erzurum'u korumak için büyük bir can fedakarlığıyla şehit olmuşlar.
Tabii. Allah razı olsun. Şehit, evet.
Cenab-ı Allah onlardan razı olsun hocam.
Birçok şehidimiz var burada. Hem bayan hem erkek.
Evet. Evet.
Başta Nene Hatun'dan bahsetmek gerekirse tabii, tabii.
Mübarek. Erzurum'un sembolü Nene Hatun, Kara Fatma.
Evet. Tabii ki.
Allah onlardan razı olsun. Can siperhane, hiçbir şeyi her şeyi göz ardı ederek bu mübarek toprakların, Türkiye topraklarının, vatanımızın korunması için, Erzurum'un korunması için, Rus işgalinden kurtarması için burada büyük mücadele vermişler.
Tabii. Can siperhane tabii.
Tabii hocam bu duvarlar, bu kapılar, bu şeyler buraya şahit.
Tabii.
O zamanki şeylere ve hocam o zaman biliyorsunuz imkanlar da az ve o ordumuz iman kuvvetiyle Allahu Ekber diyerek çok güzel bir şekilde tabyalarda burada savaşmışlar.
Tabii. Amin. Tabii. Allah yardım etmiş tabii. Eyvallah.
Hocam içeri girdiğimizde dışarı çok sıcak olmasına rağmen muhteşem bir serinlik var.
Tabii burası serin tabii. Taş bina taş bina olduğu için.
Hocam herhalde taştan olmasından dolayı değil mi?
Tabii, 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 tabii. Taş bina olduğu için tabii.
Taş binadan olmasından dolayı. Hocam yukarısında kiremit gibi bir yapı var buranın.
Tabii o en eski herhalde üstü eski haliyle kalmış tabii.
Evet. Eski haliyle kalmış.
Altlar restorasyon yapılmış tabii.
Hocam yine sanki yani Horasan harcı gibi bir böyle harçlar, bakın hocam çok sağlam.
Tabii.
Yani bu restorasyon da yapılmış ama yani yine de hocam o eski tabyanın o güzelliği, şeyliği burada.
Restorasyon yapılmış Gökhan'cığım tabii. Tabii. Muhteşemliği duruyor tabii ki.
Sevgili YouTube izleyicileri, Erzurum'a gelirseniz mutlaka Erzurum'daki tabyalara gelin.
Aziye tabiası, Meciye tabi, tabii.
Aziziye tabyaları, Mecidiye tabyası gibi 3-4 tane tabya var. Güzel o mübarek şehitlerimiz diyor ya, Allah yolunda öldürülenler ölü demeyiniz, onlar diridirler.
Tabii. Eyvallah.
Tabyaların hemen <coughs> özür dilerim hocam.
Çok yaşa Gökhan'cığım.
Tabyaların hemen aşağısında da çok güzel bir çay bahçesi var. Orada da çay içebilirsiniz.
Tabii. Tabii.
Erzurum'u gezin, cağ kebabı yiyin, kadayıf dolmasını yiyin, Saat Kulesi, Çifte Minareler, Yakutiye gibi yerleri gezin ama mutlaka ve mutlaka tabyalara da uğrayın.
Tabii. Tabii.
Bu mübarek mekanı ziyaret edin. Ben birazdan kamerayı elime alıp hocam buralarda çekim yapacağız.
Hı hı. Tabii tabii ki.
Sevgili koordinatörümüz Hakan Işık hocamız Bizi çok güzel yerlere getirmeye devam ediyor. Hocam ellerinizden öpüyorum.
Ben de teşekkür ederim Gökhan'cığım, sağ ol.
Çok teşekkür ediyorum. Sevgili izleyiciler, sizler için biz buraları geziyoruz. Hem de buradaki hatıralarımız canlanıyor.
Evet tabii ki. Canlanıyor tabii.
Hakan Gökhan Işıklı YouTube kanalını izledikten sonra beğenip abone olursanız da çok teşekkür ederiz.
Tabii ki.
Birazdan tabyaların diğer bölümlerinde hem çekim yapacağız, yine de belki bir röportajla yaparız.
Çekimlerimiz olacak. Sohbetlerimiz olur tabii ki.
Hepinize teşekkür ediyoruz. Bizi izlemeye devam edin.
Hoşça kal.
Evet, şu anda Aziziye Tabyalarının yine başka bir bölümündeyiz. İçeri doğru giriyoruz. Burası da çok ilginç bir bölge. Aziziye Tabyalarında ki farklı tabyalardan bir tanesi. Tabii bazı bölümlerde şey var, restorasyon yapılması gereken noktalar var. Şöyle baktığınızda içeri doğru gidiyoruz bölgelere. Hakan Hocam, mikrofonunuz açık mı?
Açık Gökhan'cığım, Aziye Tepesi'ndeki çekimlerimiz devam ediyor burada.
Evet. Değil mi?
Tabii tabyalar devam ediyor burada.
Tabyalar devam ediyor. Hocam restorasyon biraz sanki yapılması gerekir gibi.
Tabii. Ha, buraların devam ediyor restorasyonu.
Bakın yani burada böyle bölümler var.
Tabii restorasyon devam ediyor.
Buralarda işte değerli Erzurum halkı değil mi?
Savaşın işte mevziler var tabii.
Değil mi hocam? Mevziler var. Bölümler var. Şöyle bakıyorum.
Tabii.
Değişik bölümler var. Şöyle bir bölüm daha var burada. Mübarek askerlerimiz buralarda. Hocam Ruslara karşı, düşmana karşı savaşmışlar.
Savaşmışlar. Tabii.
Allah onlardan razı olsun.
Amin.
Çok bölümler var hocam. Bakın şöyle bu bölümlere.
Çok bölümler var tabii.
Hocam insan burada çok duygulanıyor değil mi?
Tabii burada duygulanmamak imkansız Gökhan'cığım. Burada binlerce şehidin kanı var.
Evet hocam.
Erzurum'umuzun bizim bu milletin namusu için, vatanı için, milleti için, toprağı için tabii.
Savaşmışlar. Gezimize devam edelim mi hocam?
Devam edelim Gökhan'cığım tabii ki.
Edelim. Evet ya şöyle sizler için çekim yapmaya devam ediyoruz. Bölgeler, bölümler var şöyle. Tabii burada ne olduğunu pek bilemiyorum ama değişik bölümler var. Şöyle. Bayağı bir büyük bölüm. Burası iç içe giden bir bölüm. Ve tavanları da tabii bazı yıpranmalar var. Bu bölgede. Aydınlatma olmadığı için şöyle. Buralarda da şöyle bazı bölümler var. Işıkta bazen problem oluyor. Kusura bakmayın ama Yani muhteşem, muhteşem yerler, muhteşem bölümler. Tam kliplik, değil mi Hakan Hocam?
Tam turistik mekan tabii.
Klip çekilecek noktalar hocam. Buradan da fotoğraf da alırsanız insanlar geziyorlar buraları.
Tabii.
Şöyle bölüm bölüm geziyoruz sizler için. Şöyle. Hocam da bir yandan, hocam siz de çekiyorsunuz. Evet, şöyle.
Evet Gökhan'cığım.
Şöyle. Bu tarafta da çıkış var. Çıkış var şöyle. Evet şöyle. Burada da devam ediyor. Böyle dehliz gibi iç içe giden bölümler. Her bölüm böyle birbirine bağlanıyor. Ve bayağı böyle bir iç içe bölümlerden oluşmuş tabyalar var. Burada da yine bakın gidiyoruz sizler için. Tabyanın tamamen içini Hakan Hocam yavaş gel hocam.
Tamam.
Şöyle dolaşıyoruz. Sanki böyle bir Hakan Hocam sanki bir labirent gibi mi?
Tabii labirent gibi diyebiliriz Gökhan'cığım tabii.
Yani bir labirent gibi
Tabii.
iç içe bağlanmış tabyalar burada. Şöyle. Şöyle. Büyük pencereler var. Şöyle büyük pencereler var. Bakın pencereleri var şöyle birbirine bağlanmış vaziyette. Şöyle bazı yerler taş toprakla doldurulmuş. Hocam şu anda kamerayı manuel olarak ayarladım.
Evet Gökhan'cığım.
Şöyle bakın. Şöyle bölümler var. Şöyle tabyaların içerisinde bölümler var. Bu bölümleri sizler için böyle sırayla geziyoruz.
Evet.
Bir bazı böyle bölümler var ama onları bilemiyorum karanlık olduğu için.
Tabii.
Tabii şöyle şöyle yerler var. İç içe birbirinden farklı, birbirinden değişik yerler var. Şöyle ışıklı, aydınlıklı bölgeler var. İnsanlar buraya gelip burada tabyaları geziyorlar. Vallahi insan burada çok duygulanıyor hocam. Değil mi hocam? İnsan burada.
Duygulamamak imkansız Gökhan'cığım burada.
Hocam beni çok güzel bir yere getirdiniz.
Ben teşekkür ederim.
Ellerinizden öpüyorum.
Çok güzel bir mekan.
Yani tabyalar böyle harika bir mekan.
Tabii. Şehitlerimizle, tabyalarımızla.
Şehitlerimizle, mübareklerimizle.
Evet Gökhan'cığım.
Değil mi hocam? Çok güzel bir mekan.
Tabii.
Devam edelim mi hocam?
Tabii.
Hocam bazı sanki böyle bir bilinmez labirent içerisinde dolaşır gibi mübarekler burayı inşa etmişler.
Sen seversin gerçi de Gökhan'cığım.
Çok güzel, çok güzel. Yani burada herkes gelip geziyor şöyle. Çok güzel tabyalar var. Mekanlar var. Şöyle giriş kapısı. Şurada. Şöyle bir bahçesi, bahçeye açılıyor hocam şöyle.
Tabii ki. Bahçe açılıyor.
Evet şöyle. Şöyle açılıyor bahçeye. Siz gezdiniz mi burayı çocuklar?
Burayı henüz gezmedik, şimdi gezeceğiz inşallah.
<laughs> Aferin size. Size aferin.
Hocam gezmeye devam ediyoruz.
Gezmeye devam ediyoruz Gökhan'cığım.
Evet.
Bayağı büyük tabyalar burada. Tabii ki çeşitli bölümleri var.
Evet. Evet hocam.
Böyle birbirini açılan tabii.
Değil mi hocam?
Büyük askerlerin burada istirahat ettikleri yerler var, dinlendikleri yerler var.
Bölümler var. Herhalde hocam cephanelerin falan da koyuldu.
Mevziler var.
Değil mi?
Efendim?
Cephanelerin, mevzilerin koyulduğu bölgeler.
Tabii tabii. Evet.
Şöyle. Evet. Şurada da yine bir bölüm var sevgili izleyiciler.
Tabii bura
Tabii buranın ne olduğunu tam bilemiyoruz. Aslında hocam burada bir rehber bulunması gerekiyor.
tabii istenildiği zaman geliyor tabii ki.
Değil mi hocam?
Tabii.
Yani şöyle pencereler var burada sevgili izleyiciler.
Mevziler var tabii.
Evet, şöyle. Şöyle dehlizler var.
Evet.
Hocam biz buraya hiç gelmemişiz küçüklüğümüzde.
Evet, küçüklüğümüze gelmemiştik Gökhan'cığım.
Hiç gelmedik.
Tabii.
Ama hocam yapı dışarıdan bu kadar büyük görünmüyor.
Evet.
Yani bu kadar büyük, bu kadar haşmetli görünmüyor.
Görünmüyor tabii ki.
Gezdikçe bitmeyecek gibi hocam.
Öyle.
Yani hani İstanbul'da surlar var ya hocam, altında yerler var.
Tabii.
Onun gibi çok güzel bir mekan.
Evet. Evet.
Çok güzel bir yer. İnşallah hocam tekrar döndüğümüzde bunları video olarak sevgili izleyicilerimize.
Tekrar çekeriz tabii ki.
Hocam şöyle bir geçin.
Gösteririz.
Şurada güzel bir çekim konuşalım.
Tamam, tamam Gökhan'cığım.
Hocam peki siz rehberimiz olarak tavsiye ediyor musunuz insanlara?
Tabii ki burası görülmesi gereken bir mekan Gökhan'cığım.
Evet.
Erzurum'un kurtuluşunda çok önemli bir mekan. Tabii ki Azize Tabyaları.
Evet. Evet.
Burada binlerce şehit verilmiş.
Evet.
Bayanı ile, erkeğiyle, çocuğuyla.
Değil mi hocam?
Tabii şehitlerimiz var burada Gökhan'cığım. Çok tabii tavsiye ediyorum.
Erzurum'u gezmeye gelenler hocam.
Mutlaka bu güzel mekan gelip görülsün, ziyaret edilsin, Fatiha okunsun.
Evet. Evet.
Erzurum'un özü diyebiliriz buraya Gökhan'cığım.
Çok faydalı hocam.
Tabii.
Çok faydalı. Devam ediyoruz hocam.
Evet.
Çıkış sanki dönüp tekrar aynı noktaya mı geleceğiz acaba hocam?
Bilemiyorum.
Şurada şöyle taşlar maşlar bir şeyler yakmışlar.
Evet.
Hocam biraz restore edilmesi gerekiyor. Değil mi hocam?
Evet, yapılacak Gökhan'cığım. Tabii.
Şöyle bir bölüm var.
Şuradan dışarı çıkış var herhalde.
Şöyle, evet. Hocam dışarı çıkalım.
Tamam.
Ama şansımızdan havada çok güzel Hakan hocam.
Hava güzel.
Şöyle bakın sevgili izleyiciler. Bir avluya açılıyor.
Evet.
Değil mi hocam?
Tabii.
Şöyle avluya açılıyor.
Çeşitli avlular var.
Evet. Şöyle. İşte burası da tekrar yine iç mekana açılan bir bölge. Şöyle.
Allah rahmet eylesin hocam.
Amin.
Yani hakikaten gezmekle bitmeyecek bir yer.
Tabii ki. Evet, güzel bir mekan.
Ve çok maneviyatı olan bir yer hocam.
Tabii.
Yukarıda çıkılıyor hocam. Çıkalım mı?
Var tabii. Gerek yok.
He? İsterseniz çıkalım mı ama çıkmayalım. Peki.
Buradan çekimlerimizi yapalım.
Hakan hocamın dediği gibi yapıyoruz. Şöyle. Yine burada da bakın bu tarafta efendime söyleyeyim yine bu tarafta mekanlar var.
Tabii. Mekanlar var. Evet.
Şöyle kapıdan doğru yavaş yavaş çıkıyoruz. Birçok tabya var hocam.
Tabii ki.
Birçok tabyalar var. Şöyle, şöyle. Evet hocam, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim Gökhan'cığım.
Sağ olun.
Sağ ol.
Erzurum'u da genelden görebiliyoruz buradan hocam.
Tabii.
Genel.
Buradan genel çekim yapabilirsin.
Evet sevgili YouTube izleyicileri, sizlere tabyaları gezdirdik. Erzurum'un düşman kurtuluşundaki tabyalarla ilgili bilgiler verdik. Tabyaların hemen aşağısında zamanında kullanılan tanklar var. Değil mi hocam? Şöyle gelirseniz bana doğru.
Tabii ki Gökhan'cığım.
Tanklar var. Tanklar, silahlar, toplar. Hatta bakın burada toplar var. Burası Nene Hatun Tarihi Milli Parkı. Nene Hatun Tarihi Milli Parkı. Yine burada başka bir, hocam şöyle gezelim İsterseniz başka bir tank daha var.
Tabii ki.
Oraya doğru gidiyorum şimdi. Burada da sevgili izleyiciler tanklar, kullanılan toplar değil mi hocam?
Tabii ki.
Şöyle burada ortada yine bir top mevzisi var, kullanılmış.
Tabii.
İşte tam bu yukarıda da hocam şöyle gösterirseniz bakın şu ileride Türk bayrağı var. Tabyaların olduğu kısım. İşte bu kısımda tabyaların olduğu kısım. Güzel bir program oldu değil mi Hakan Hocam?
Çok güzel bir program oldu Gökhan'cığım.
Evet, bizleri izlemeye devam ederseniz sizlere çok güzel.
Evet.
Hocam şöyle tankı da tam alırsak sizlere Erzurum'daki gezdiğimiz tarihi mekanlardan, bölgelerden videolar sunmaya devam edeceğiz.
Tabii.
Hakan Gökhan Işıklı YouTube sayfamızda videolarımızı beğenir. Abone olursanız hepinize çok teşekkür ediyorum. Erzurum'un bu tarihi mekanlarında, güzelliklerinde olmaya devam edeceğiz. Yakında Yakutiye Medresesi ve Saat Kulesi'nin içini çekeceğiz sizlere. Orası da çok güzel bir mekan. Bizlerden ayrılmayın. Hepinize bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Erzurum'a sizleri bekliyoruz. Erzurum çok güzel bir mekan. Cağ kebabıyla, kadayıf dolmasıyla, tarihiyle, mekanlarıyla, insanlarıyla çok güzel bir mekan. Erzurum'a gelin ve burayı ziyaret edin. Hoşça kalın.